Üst düzey askeri yetkili, den, üst düzey üye. Daha 2 gün önce, 28 Şubat'ın küfürbaz isimlerinden Fatih Altaylı ile konuşmuştu. Sormuştu küfürbaz Altaylı, Halk TV'den neden ayrıldın? Adam yerine saymamıza gerek olmayan Çömez, ayrıldığım yerler hakkında çok konuşan biri değilim. Bundan uzak duruyorum. Ben Halk TV'nin o süreçte siyasi yöneliminin ürettiği içeriği çok gölgelemeye başladığını düşünmeye başladım. Gördüğünüz üzere, o kadar çok yerden ayrılmış ki. Ayrıldığım yerler ifadesiyle, şimdi anlatmaya başlarsak, destan olur göndermesi yapıyor. Ama 28 Şubat'ın küfürbazından talimatı almış. Daha doğrusu, nasıl yalan söyleneceğinin, yalan haber yapılacağının, toplumu nasıl fitneye düşürüleceğinin dersini almaya çalışmış. 28 Şubat'ta alışıktık, Ertuğrul Özkök'ün, Fatih Çekirge'nin, Fatih Altaylı'nın, Emin Çölaşan'ın, bir üst düzey askeri yetkilinin belirttiğine göre, ile başlayan, gerçekleri çarpıtan masabaşı yazılarına. O üst düzey askeri yetkili, mahreçli yazılar, ya yazanın kendi kafasından uydurdukları olurdu, ya da oturduğu koltuğun hakkını veremeyen korkak isimlerin meyhane masasında o operasyonel gazetecilere "ben söylemedim, sen yazarsın" notu ile aktardıklarından ibaretti. Şimdi Çömez Saymaz da, ismini anmayacağım o isim bir peygamber ismi, 28 Şubatçı abilerini taklit etmeye kalkışmış ama, beceriksizliğinden, baltayı taşa vurmuş. Üst düzey Danıştay üyesi, diye yazıya girişmiş. Eminim 28 Şubatçı abileri, görür görmez, "Lan oğlum. Sana o kadar öğrettik. Üst düzey yetkili, hiyerarşik sıralama olan kurumlar için olur. Askeriyede üst düzey askeri yetkili deriz. Çünkü teğmeninden başlar, orgeneraline kadar birçok rütbe var. Ama sen, Danıştay için üst düzey dersen, kafayı duvara toslarsın. İnandırıcılığın da kalmaz. Danıştay'da hiyerarşik rütbeler yok ki, ne mankafasın sen öyle demişlerdir. Gerçekten de, Danıştay'da üyeler var. Her bir üye, üyedir. Üst düzey üyesi, alt düzey üyesi yoktur. Ha, Saymaz cehaletini bastırmak için, Danıştay daire başkanları var ya derse. O zaman da, tartışılan dairenin bir tane başkanı olduğu için, şıppadanak kiminle konuştuğu ortaya çıkmış olur. Oysa 28 Şubatçı abileri, üst düzey askeri yetkili konuştu, derlerken, Tuğgeneral'den Orgeneral'e, 300 tane isimden birinin konuşmuş olabileceği tahmin ediliyordu. Böylece konuşulmuş gibi yapılan askeri yetkili, savcılık soruşturmasından kaçırılıyor ama halka sopa sallama alçaklığına da imza atılıyordu.
Diyeceksiniz, Saymaz bu cehalet ispatını hangi sopa sallama için yapmış? Hafta içi tartışıldı ya, HSK'nın ihraç kararı verdiği hakimlerin bazıları hakkında, Danıştay 5. Dairesi göreve iade kararı vermiş, bu husus Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın da hazmedemiyorum eleştirisine muhatap olmuştu ya. Şimdi Saymaz'a konuşan Danıştay üst düzey üyesi demiş ki, haksızlığa uğradık, basında hedef gösterildik. Adın var ise, sana adınla hitap etmek isterdim, üst düzey üye. Ama ya korkağın tekisin. İsmail Saymaz gibi, sabahtan akşama kadar dindar insanlara iftira atıp, akşamdan sabaha kadar da, dindar görünümlü CIA uşağı FETÖ'cüleri kurtarmak için neler yapabiliriz'e çalışan, sol cenahta da pek tutulmadığı için bir gün Cumhuriyet'te, bir gün Halk TV'de, bir gün Sözcü'de boy gösteren adamla kankasın. İsmini açıklayamadan, sütre gerisinden sağa sola ateş etmeye kalkıyorsun. Ya da aslında sen hiç yoksun. Saymaz, ben kafamdaki senaryoyu yazarsam, kimse ilgi göstermez. İyisi mi ben, kafamdaki senaryoyu, üst düzey üyeye söyleteyim demiştir. Danıştay'ın, eğer var ise, ne üst düzey ne de alt düzey üyesine yakışmayan cümleler ise şöyle. Unutmamak gerekir ki 17 Mayıs 2006'da gerçekleştirilen hain Danıştay saldırısı öncesinde 2. Daire Başkan ve üyeleri hakkında haberler yapılmış, fotoğrafları gazete sayfalarının başköşelerinde servis edilerek hedef haline getirilmişlerdi. Sen bu sözleri sarf eden Danıştay üyesi isen, İster alt, ister üst, ister cart ister curt üye ol. Bak ben, Akit'ten üst düzey, alt düzey yetkili şöyle cevap verdi demiyorum. Açık açık hodri meydan diyorum. Yiğit isen, adınla sanınla çık, hedef haline getirilme ile ilgili varsa bir mahkeme kararın açıkla. Yoksa, otur oturduğun yerde, sus. Kimseye iftira atma. Dahasını söyleyeyim. Yoksa şecaat arz ederken merdi Kıpti, sirkatin söyler, misali. Bu ismi açıklanmayan kişi, başörtü yasağından yana bir üye olduğu için mi, Danıştay 2. Dairesi'nin verdiği o kararı hala savunuyor, o olayı hatırlatıyor. Akit çizgisini her zaman net ortaya koymuştur. O cinayetle ilgili, tetikçi aleyhine yüzlerce haber yapmış, o kişinin derin ilişkilerinin ortaya çıkarılması için devlete sürekli çağrıda bulunmuştur. Nihayetinde o kişinin, bir gün soldan çarklı bir derginin muhabir kartı ile, bir gün Ergenekon üyeliğinden yargılanan kişilerle muhabbeti, bir gün derin devlet elemanları ile görüşmesi, bir gün FETÖ'nün yeğeni ile görüşmesi ortaya çıkmıştır da.
Bir tane Akit bağlantılı kişi ile görüşmesi ortaya çıkmamıştır. O zaman herkes haddini bilmeli. Hele hele, 2024 Türkiye'sinde, kimse bize başörtü yasağı üzerinden laf çakmaya kalkmamalı. Eleştirilen son kararlarımız, internet sitesinden halka ulaştırılmıştır. Yapıcı eleştirileri kabul ederiz, derseniz. Ben de size destek veririm, ihraç edilen binlerce kişiden, 3 tanesi, 5 tanesi iade olmayacak ise, haşhaşa bu HSYK hatasız bir kurum gibi gösterilmiş olmaz mı, derim. Önemli olan, somut delillerle ihraç edilenlerin büyük çoğunluğunun davalarının reddedilmiş olmasıdır, derim. Fakat, Cumhurbaşkanı'nın haklı eleştirilerine, 2006'da şöyle olmuştu, diyerek, bel altı vuruş yapmaya kalkılırsa. Kusura bakmayın, sizi o saymazlar da kurtaramaz. Varsanız, kurtaramaz. Yoksanız, o saymazlar kendisini kurtaramaz. Yargıya bunun hesabını verir. Danıştay derhal, bir disiplin soruşturması başlatıp, Saymaz ile görüşen bir üye var ise, ifadesini almalı, yok ise, yalan haberden muhataplarına davayı açmalıdır.